Ben de bu yollardan geldim. Ben bu otogara girdiğimde çoğumuz hayatta bile değildi. Çok badireler atlattık. Çok şeyler yaşadık. Çok mücadeleler verdik. Kan kustuk. Ama kızılcık şerbeti içtik dedik. Duvarlara tosladık. Yoldaşlarımızdan olduk. Bazen kazandık, bazen kaybettik. Ben ekmeğimi bu otogarda kazandım. Ama bölüştüm. Şimdi duyuyorum ki benim ekmeğimi böldüklerim, iş sahibi yaptığım adamlar şimdi gözünü başkalarının kapısına dikmiş. Ortada dolaşan laflara kulak kabartıyorlar. Neymiş? Devran dönmüş, dönemimiz kapanmış. Hanginizin derdine sahip çıkmadık? Hanginizin arkasında durmadık? Söyleyin.
Ağam sen büyüksün. Derde dermansın. Müsaade edersen iki laf edeyim.
Konuş.
Ağam sen bize ekmek verdin. Biz de sana emek verdik. Sırtımızı kalın, çorbamızı sıcak tuttun. Lakin zaman geçiyor. Otogar büyüdü. Ben bir boğaz geldim yanına oldum şimdi dört boğaz. Sana da ulaşmak zor oluyor. Bak ağam yukarıda kızım var. Derdimizi dinler belki ama... yani bize aşağı inen biri gerek.
Biz esnafımıza her zaman sahip çıktık. Arkasında durduk. Bunu hepiniz iyi biliyorsunuz.
İyi hoş diyorsunuz da Zülfikar Bey. Büyük esnafa her gün günlük güneşlik, küçük esnaf kana alıyor. Damadınız bile çay ocağından değil kafelerden alıp içiyor çayını. Kızınız yüzümüze bakmıyor. Oğlunuzu gören yok.
Zafer gelecek, zafer. Zafer gelecek çok yakında.